Basit bir akü hatası bir kabusa dönüşebilir. Zayıf bir akü alternatörü yakabilir, marş motorunu kavurabilir ve sizi gecenin bir yarısı yolda bırakabilir. Yalnızca 2024 yılında 7 milyondan fazla sürücü bitmiş akü nedeniyle yol yardımına ihtiyaç duydu. Ve en kötüsü bu vakaların çoğu tamamen önlenebilirdi. Ve son ipucundan önce ayrılmayın çünkü hemen hemen herkes her sabah aküyü farkında bile olmadan mahveden bir şey yapıyor. Hadi başlayalım.
Sır 10. Parazit tüketimleri ve enerji çeken aksesuarları ortadan kaldırın. Evet, akü araba kapalıyken bile boşalabilir. Buna parazit tüketimi denir. Her arabanın alarm, saat ve elektronik modülden kaynaklanan minimum bir tüketimi vardır. Ama bu tüketim sınırı aştığında enerji hırsızına dönüşür. Ve en büyük suçlular jenerik aksesuarlar, ucuz gösterge kameraları, LED şeritler, Bluetooth modülleri ve kötü takılmış ses sistemleridir. Bu ekipmanlar araba park halindeyken bile sürekli akım çeker. Müşterinin 8 ayda 3 akü değiştirdiğini gördüm ve sorun akü değil, çakmakta bırakılan basit bir USB şarj cihazıydı. Günde 24 saat enerji çekiyordu. Arabanızda parazit tüketimi olup olmadığını bilmek ister misiniz? Testi yapın. Her şeyi kapatın. İç ışıkları söndürmek için kapıları kapatın. Akünün negatif kablosunu çıkarın ve multimetreyi akım ölçmek için ayarlanmış olarak seri bağlayın. Normal bir tüketim 50 miliamperin altındadır. Bunun üzerinde ise sayının düştüğünü görene kadar sigortaları tek tek çıkarın. Düştüğünde sorunlu devreyi buldunuz demektir. Bundan sonra tek yapmanız gereken arızalı cihazı onarmak veya çıkarmaktır. Bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız bir tamirhaneye götürün ve parazit tüketim testi isteyin. Yatırıma değer. Bu sorunu görmezden gelmek ve boşalmış aküye takviye yapmak sadece onu daha da mahveder. Onarın, test edin ve boşalmayı ortadan kaldırın.
Sır 9. Aküyü yılda en az bir kez test edin. Çoğu insan akünün öldüğünü ancak araba çalışmadığında anlar ve o zaman çok geçtir. Bir akü normal görünebilir ve yine de içeriden ölüyor olabilir. Zayıf olduğunda marş motorunu zorlar, alternatörü aşırı yükler ve tam da sıcaklık düştüğünde veya çok yükseldiğinde sizi yolda bırakabilir. Amerikan Otomobil Birliği, aküleri ülkedeki çekici çağrılarının ana nedeni olarak gösteriyor. Yılda basit bir test baş ağrısını önler. Nasıl mı yapılır? İlk olarak motor kapalı iken dijital bir multimetre ile rölanti voltajını test edin. Sağlıklı bir akü yaklaşık 12,6 volt gösterir. 12,2 volt ise zaten zayıftır. 12,0 voltun altındaysa risk altındadır. Ama dikkat! Tek başına voltaj her şeyi anlatmaz. Akünün gerçek kapasitesini ölçmek için bir yük testi veya iletkenlik testi yapılması gerekir. Çoğu yedek parça mağazası bu testi ücretsiz yapar. Ya da isterseniz taşınabilir bir test cihazı satın alın ve aküde belirtilen CCA yani soğuk marş akımı değerine göre ayarlayın. Yük testinde başarısız olursa sizi yolda bırakmadan önce değiştirin. Akünün üretim kodunu kontrol etmeyi de unutmayın. Düzenli test, tedbirli bir sürücüyü başı dertte olan bir sürücüden ayıran şeydir.
Sır 8. Alternatörü ve voltaj regülatörünü mükemmel durumda tutun. Ama unutmayın, akü sistemin sadece yarısıdır. Her şeyi besleyen ve düzenleyen diğer tarafta aynı derecede hayati önem taşır. Arızalı bir alternatör aküleri zamandan daha fazla öldürür. Birçok kişi aküyü suçlar ancak asıl kötü adam yanlış şarjdır. Voltaj çok düşükse akü asla dolmaz. Çok yüksekse kelimenin tam anlamıyla içeriden pişer. Alternatör 15,5 volttan fazla voltaj verdiği için bir aydan kısa sürede iki yeni akü yakan vakalar gördüm. Yavaş bir kaynama ölümü. Test basittir. Multimetreyi alın, motoru çalıştırın ve voltajı doğrudan akü kutuplarında ölçün. İdeal değer, farlar ve klima açıkken 13,8 voltla 14,6 volt arasındadır. 13,5 voltun altına düşerse alternatör zayıf olabilir. 15 voltu geçerse voltaj regülatörü bozuktur veya alternatör aşırı şarj ediyordur. Her iki durumda da akü tahrip olur. Alternatörün sesini dinleyin. Metalik bir gürültü veya cızırtı varsa bir sorun var demektir. Ayrıca yanık kauçuk kokusunu, kayan kayışı ve gevşek telleri de kontrol edin. Ve paneldeki OVT, GN veya akü sembolü gibi ışıkları asla göz ardı etmeyin. Onlar sadece süs değil, yardım çağrısıdır. Unutmayın, sağlıklı bir şarj sistemi olmadan geri kalan hiçbir şey işe yaramayacaktır.
Sır 7. Akünün üst kısmını temiz ve kuru tutun. Kulağa önemsiz bir detay gibi geliyor. Ancak birçok akü bu yüzden ölür. Akünün üzerinde biriken toz, yağ ve kir nemi tutar ve bu nem kutuplar arasında küçük akım kaçakları oluşturur. Sonuç olarak akü araba kapalıyken bile boşalır. Sadece kirli olduğu için akülerin bir gecede yarım volt kaybettiğini gördüm. Temizlik basittir. Motor kapalıyken eldiven kullanın ve ılık suyu biraz karbonatla karıştırın. Bir bez veya fırça ile akünün üst kısmını ıslatmadan temizleyin. Ardından temiz bir bezle tamamen kurulayın. Kompresörünüz varsa fazla nemi üfleyin. Havalandırma kapaklarını kapalı tutun ve asla motor yağı çözücü kullanmayın veya su fışkırtmayın. Bu, kiri sadece çatlakların içine iter. Plastikte asit lekeleri veya çatlaklar fark ederseniz aküyü değiştirin. Temiz bir akü şarjı daha iyi tutar, daha uzun ömürlü olur ve görünmez elektrik kaçaklarını önler.
Sır 6. Uzun ömür istiyorsanız doğru akü kimyasını seçin. Yanlış akü, kablolar kusursuz olsa bile erken ölür. Her akü aynı değildir. Sıradan ve ucuz otomotiv aküleri, ıslak tip, arabayı çabuk değiştirenler için uygundur. Ancak kullanılmış bir arabada dayanıklılık istiyorsanız kimya tüm farkı yaratır.
Birçok kişi raftaki en ucuzu alır ve 2 yılda öldüğünde şikayet eder. Akü seçimi, arabayı kullanma şeklinize uygun olmalıdır. Her gün araba kullanıyorsanız, iyi bir markanın geleneksel kurşun asit aküsü işinizi görür. Ancak araba uzun süre park halinde kalıyorsa, güçlü bir ses sistemi, elektrikli vinç veya çok sayıda aksesuarı varsa seviye atlayın. AGM. Bu tür bir akü titreşime dayanır, daha derin deşarjları kabul eder ve çok daha hızlı şarj olur. Daha pahalıdır ancak genellikle 2 kat daha uzun dayanır. Gerçek kullanımda 8 ila 10 yıl boyunca mükemmel çalışan AGM aküleri gördüm. Sadece dikkatli olun. Farklı tipleri aynı şarj sistemiyle karıştırmayın. Eski alternatörler AGM akülerini aşırı şarj edebilir. Daima arabanın kılavuzunu veya kaputun altındaki etiketi kontrol edin ve asla akü boyutunu veya kapasitesini tahmin etmeyin. Grup veya CCA, soğuk marş akımı, hatası aküyü öldürebilir veya alternatörü zorlayabilir. Doğru akü, arabanın güvenilirliğinin temelidir.
Sır 5. Derin deşarjlardan ve düşük şarjdan kaçının. Ancak en iyisi bile bir sonraki hatayı yaparsanız erken ölür. Daha önce de söyledim ama tekrar etmekte fayda var, aküyü zayıf bırakmak öldürür ve tamamen boşaltmak daha da hızlı tahrip eder. Kurşun akü bir cep telefonu gibi sıfıra inmek için yapılmamıştır. Voltaj 12.0 voltun altına düştüğünde kutuplarda kristaller oluşturarak sülfatlaşma süreci başlar. 11.5 voltun altındaysa zaten aylarca kullanım ömrü kaybettiniz demektir. Bunu tekrar tekrar yapın ve bir daha asla tam şarjı tutamaz. Araba motoru yavaş dönüyorsa veya farları yanlışlıkla açık bıraktıysanız sadece marş basıp yola çıkarak çözmeyin. Bu tembel ve uzun vadede en pahalı yoldur. Arabada güçlü ses sistemi veya vinç gibi yüksek elektrik tüketimi varsa, bu aksesuarları her kullandığınızda motoru çalıştırın. 10 yıl dayanmasını istiyorsanız, aküyü asla sonuna kadar tüketmeyin. Aşırı boşaltma, saf saldırganlıktır.
Sır 4. Akü suyunu saf suyla tamamlayın. Ancak iyi bir ıslak akünün bile neredeyse hiç kimsenin yapmadığı bir bakıma ihtiyacı vardır. Geleneksel aküler zamanla su kaybeder. Isı ve şarj süreci sıvının buharlaşmasına neden olur. Plakalar açığa çıktığında kurur, sülfatlaşır ve çatlar. Bu, yavaş ve sessiz bir ölümdür. Bunu eski arabalarda, traktörlerde ve kamyonetlerde sık sık görüyorum. Sahibi seviyeyi hiç kontrol etmiyor ve sonra akünün neden şarj tutmadığını anlamıyor. Bu sadece çıkarılabilir kapaklı aküler için geçerlidir. Sizinki sızdırmazsa unutun. Ama açıksa şunu yapın.
Eldiven giyin, koruyucu gözlük kullanın. Asit cildi yakar. Kapakları çıkarın ve içeriği gözlemleyin. Plakaların sıvıyla kaplanması gerekir ancak aşırı olmamalıdır. Sadece saf su kullanın, asla musluk suyu kullanmayın. Sıradan su plakaları aşındıran mineraller içerir. Plastik bir huni ile yavaş yavaş doldurma halkasının hemen altına doğru seviyeye ulaşana kadar ekleyin. Dökülürse hemen temizleyin ve ardından aküyü şarj edin. İçine bakarak çok daha uzun süre dayanır.
Sır 3. Motor kapalıyken elektronik kullanmaktan kaçının. Ancak birçok kişi aküyü dışarıdan içeriye doğru öldürür. Basit ama az kişi saygı duyuyor. Akü bir enerji santrali değildir. Motoru çalıştırmak için vardır. Arabayı bir oturma odası gibi beslemek için değil. Araba kapalıyken müzik dinlemek, cep telefonu şarj etmek, içeride fan kullanmak veya multimedyada video izlemek onu tüketmeye davet etmektir. Motor kapalıyken gereksiz olan her şeyi kapatın. Radyoyu kapatın, şarj cihazlarını çıkarın, iç ışıkları söndürmek için kapıları kapatın. Uzun süre enerjiye ihtiyacınız varsa, tüketimi alternatörün üstlenmesi için motoru çalıştırın veya bir güçlendirici veya otomotiv power bank'i gibi harici bir kaynak kullanın. Basit, akü çalıştırmak içindir. Alternatör sistemi sürdürmek içindir. Rolleri karıştırmayın.
Sır 2. Derin deşarjdan sonra akıllı şarj cihazı kullanın. Yine de beklenmedik durumlar olur ve bazen akü tamamen boşalır. Bu olduğunda bundan sonra yapacaklarınız hayatta kalıp kalmayacağını belirleyecektir. Sıfırlanmış bir akü her zaman mahkum değildir, ancak yalnızca doğru şekilde kurtarılırsa. Voltaj çok düştüğünde kutuplarda kristaller oluşur ve ne kadar uzun süre bu şekilde kalırsa o kadar sertleşirler. Takviye yapmak veya şarj etmek için alternatörü kullanmak sadece durumu kötüleştirir. Bu, şarj sistemini zorlar ve hatta alternatörü yakabilir. Kesin zarar. Doğru olanı kurtarma modlu bir şarj cihazı kullanmaktır. Motor kapalı iken kabloları bağlayın. Kırmızıyı pozitif, siyahı negatife. Akü tipini ayarlayın ve döngünün acele etmeden tamamlanmasına izin verin. Tam bir kurtarma saatler sürer. Aküyü uyandırmak için manuel modeli birkaç dakika kullanın. Sonra akıllı moda geri dönün. Profesyonellerin yaptığı budur. Ancak bu sık sık oluyorsa arabada başka bir sorun vardır.
Sır 1. Aküyü serin tutun ve önleyici olarak değiştirin. Ve bitirmeden önce uzun ömür garantisi için son sır kaldı. Isı, akünün en büyük düşmanıdır. Elektroliti kaynatır, plakaları deforme eder ve iç direnci artırır. 10 yıl dayanabilecek bir akü sürekli sıcak çalışırsa 3 yılda ölür. Bu, sıkışık motor bölmelerinde veya yetersiz havalandırmada yaygındır. Bölgeyi serin tutmak için elinizden geleni yapın. Gölgede park edin, sıcakta uzun süre rölantide çalıştırmaktan kaçının ve soğutma sisteminin güncel olduğundan emin olun.
Araba izin veriyorsa aküyü uygun bir kitle bagaja taşımak daha da iyidir. Hava daha serin ve daha kararlıdır. Ve sizi yolda bırakmasını asla beklemeyin. Hala çalışsa bile yaklaşık 6 veya 7 yıl sonra değiştirin. Bu, önleyici ve ucuz bir bakımdır. Gerçek yaşını bilmek için her zaman kurulum tarihini gösteren bir etiket yapıştırın. Böylece arızaları önceden tahmin edebilirsiniz.